You cannot eat is in this restaurant I Ah sì, sì, ho visto.
Pronto?
Eh, salmone, ramen geldi masaya. Con un incontro sereno. Yağmurlu bir günden merhaba. Bugün e, biz Salerno'ya gidiyoruz. Şimdi bir arkadaşımızın evine gidip önce kahvaltı yapacağız. Fabio o yüzden kruvasan alıyor. Orada kahvaltı yapacağız. Hatta onlar kahve yapmaya başlamışlar. Biraz önce video gönderdi arkadaşım. E, ve oradan sonra hep birlikte Salerno'ya gideceğiz. Bu arkadaşımın sevgilisi ve benim kocam motor delisi olduğu için motor görmeye gidiyoruz bugün. E, Harley Davidson'ın güzel bir mağazası varmış. O yüzden ilk amacımız oraya gitmek ve sonrasında yağmur olmazsa biraz şehirde gezeriz. Yağmur olursa bir yemek yer döneriz diye düşündük. Bu arada havayı size göstereceğim. Çok kötü ya. İnsanın böyle dışarı çıkma isteğini kıran bir hava var. Fabio şu anda barda. Umarım kremasız da kruvasan vardır. Çünkü Martina yemiyor kremalı. Hai preso senza crema per Martina, sì.
twenty-two with crema.
Mm, ok. Che brutto giorno. Chiusa.
Dai che brutto è vero, eh?
Ah,
E sto qua di
è troppo bella.
Bellissimo.
Tri- a Trieste, ma dite Trieste.
Şimdi bir Japon restoranına geldik. Ben ramen deneyeceğim. Aslında bir sürü şey sipariş ettik. Ee, burada şey varmış, bütün yiyebildiklerin diye. Kişi başına yirmi üç euro ödüyorsunuz. Yalnız bitiremezseniz o yani tabağı da ödüyorsunuz ekstra. Fabio biraz <laughs> emin değil. Che pensi? Poi finirai o non finirai per niente? All you cannot eat is in this restaurant, I think. Oh no.
Mm.
<laughs> Pek gelmeye gönüllü değildi ama ben denemek istiyordum. Arkadaşlarımız da seviyormuş. Sakura diye bir yerdeyiz şimdi. Ah sì, sì, ho visto. Non so come si chiama.
Se tu provi questo qua ti mangi solo questo. Sì, e lei ha detto che è tutto fattibile, capito? Ma è una brava, è una brava persona. Sì, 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 dopo ci Questo qua devi provare.
Grazie.
Grazie. Questo devi provare.
Questo quello era di tuo?
I don't have robot.
Evet, böyle bir şey geldi. Bunu sanırım biz sipariş etmiştik.
Piglia quello con i semini di soia sopra.
İçinde somon var.
Cioè con i semi di sesamo. Credo, credo.
Prova amore.
Non ce la faccio. Qua che ci sta qua,
Eh, salmone cotto. This is what we see always in anime.
Se tu lo provi, te avevi dire
Hmm. Benim ramenim geldi şu anda. Kocaman. Io aspettavo più piccola. Però.
Crudo?
No, no. Vedi prima come si è piccante, se ci piace piccante, perché non sai che sia piccante. È strano? Vicino pure questo, c'è quella specie di mango sopra.
Il mango.
Non è mango, eh.
Fai bakayım yine de.
Non mi piace sto.
È morta la mamma del cognato di
Sì, ti piace.
pezzi, magari sono più fattibili, sono tutti da otto.
Gamberoni grigliati.
C'è il divano.
Questo è mio modo.
Ah,
Mi sento già male mo all'idea che è crudo.
muoviti, chi sei buono. È uno spettacolo, di la verità. Non ti piace?
Meglio di quando pensassi, ma non mi piace.
Abi hayatının ilk çiğ balığını deneyip beğenmedikten sonra pişmiş olan <laughs> somon balığından sipariş ettik. Son birkaç şey yedikten sonra ben dorayaki denemek istiyordum. Doraemon sağ olsun, gerçekten çok lezzetli ama.
Ti stavo dicendo, questo qua devi prima spezzare e poi devi, questo qua va spezzato.
Come ho finito di questo va spezzato, mi sono girato, cioè mezzo biscotto in bocca così. No, ma a me non ci sta il biglietto dentro.
Questo facciamo anche perché noi.
Cioè, eh.
Chissà che si c'è dentro.
Dimostrate talento, ma vaffanculo.
Tombola.
A me è fa.
Rocky, hai fatto?
Siete sulla strada giusta. Ma verso... Tu hai scritto Rocket Harley dentro il biglietto qua.
Con un incontro sereno potreste chiarire un malinteso.
Qua c'è la scritto, e l'idea sono Triumph, e ti diceva la marca che volevi.
Esatto, esatto. Che c'è scritto?
Siete originali e creativi. Ah, mo è più buono.
Ma, no- ma non ho capito che significa tanto, eh, però...
Guardate? Oh.
Vuol dire che devi prendere quell'Harley azzurra.
Vabbè, qua sta spagnolo. Con un incontro sereno potreste chiarire un malinteso.
Malinteso che significa, eh?
Eh, Trouble.
Ah,
Bene, mi sapevi tradurre questa parola, io non lo sapevo.
vabbè, prendo per me. E te dammi? Qual è? Siete originale, mamma mia che bella te, o no? È bellissima, non mi piace. A me non mi piace tanto. E qua? Ah, un'altra lingua, spagnolo, che cos'è? Stai scritto?
It's English.
No, non è...
È una, è una traduzione.
Sì, però non è inglese questo.
No, boh.
Che è?
Che lingue non so, non conosco io. Eh.
Spagnolo.
Spagnolo.
Spagnolo, spagnolo.
Mm. Ok, questo due porterò io come un portafortuna. Va bene? Non è buono.
Ma sono per scrivere questi biscotti, ma...
Bu video tam bir motor serüveni aslında. Fabio o günden sonra her gün motor bakmaya devam etti. Bu motor Campobasso'da Yamaha'nın bir motoruydu. Buysa Harley Davidson'ın Sportster'ı. Hatta sonrasında bir de bunu denedi. Renkleri farklı ama bu da Sportster. E, bunu da beğenmediğimiz şey galiba tekerleklerinin biraz bisiklet gibi olmasıydı. Bu arada her denediğimiz motorla birlikte sahiplerini de tanımış olduk. Gerçekten çok değişik insanlar var. Bazılarıyla gerçekten arkadaş gibi olurken bazılarına çok sinir olduğumu söylemem gerekiyor. Mesela şu an bu e, Street Club'tı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam, yanlış hatırlıyorsam şuraya yazarım ismini. Harley Davidson'ın. Bunun sahibi çok iyiydi. Bir tane köpeği vardı. Üzerine böyle motorun bindiğinizde köpeği sürekli havlıyor falan. Çok tatlıydı. Hani motorunu kıskanıyordu diyeyim. Bunun sahibi de yine çok iyi biriydi. kırk altı Harley Davidson'ın. Bu motor çok güzeldi ama tek sorun iki kişi bindiğinizde çok küçük görünmesiydi. O yüzden vazgeçtiğimiz bir motor oldu. Şu an videolara tekrar bakınca fark ediyorum ki motor için nerelere gitmemişiz ki. Bu Napoli'de güzel bir motordu. Cidden güzeldi. Honda hatırlamıyorum gerisini. Sonra tekrar başka bir Harley Davidson geliyor. Bu arada motorlar hep büyük. Yani işte bin iki yüz falan, bin üç yüz öyle baktık. Sonra e, bu Guglionese'de Termoli'ye giderken başka bir motor. Markasının bir türlü nasıl okunduğunu bilmiyorum. Triumph diye yazılıyor.
E, güzel bir motordu. Fabio'nun aklı kaldı. Bunu biraz düşüneyim dedi. Hatta sonra birlikte denedik. Gerçekten iki kişi de yani kullanılabilecek bir motor. Böyle küçük kalmıyor iki kişi de bindiğinizde. Bu motorun sahibiyle ilgili aklımızda kalan bir şey söylemek istiyorum. Harley Davidson'ı Harley Davidson diye telaffuz ediyor. Çok tatlıydı gerçekten. Arkadaşımız hatta bu adam için şöyle bir yorum yaptı. Komodinin üzerine koyacaksın öyle tatlı bir minyatür. Şimdi sırada Benevento'da fotoğrafından görüp hiç beğenmediğimiz ama benim Fabio'ya ısrarla ne olur gidip görelim zaten yakında dediğim motor var. Luigi amcamızın motoru gerçekten derler yani böyle kız gibi bakmış öyle bir motor. Fotoğrafını hiç beğenmememize rağmen yanına gittiğimizde bayıldık. Hem sahibine hem kendisine. Sahibinin fix cümlesi şuydu. Vuoi fare un giro, vuoi fare un giro. Yani bir tur atmak ister misin? Sonra bir tur atıyorsun, duruyorsun. Adam tekrar diyor ki bir tur daha atmak ister misin? İstiyorsun, istiyorsun, gözlerinden anladım. Cidden çok tatlı bir adamdı. Bu serüvenin başlangıcında motorlardan hiçbir şey anlamayan ben şu anda motorun sesinden falan bahsediyorum. İşte yok sesini beğendim, bu iyi, bunun dibikleri çıkartınca nasıl sesi çıkar acaba falan gibi saçma sapan bana çok uzak yorumlarda bulunabiliyorum. Gerçekten çok ilginç ama bu motorun sesini çok beğendim. Şunu bir dinleyin. Mi piace questa moto.
Ti piace?
Sì.
Molto bella.
Şu küçük diyalogdan da anlaşılacağı gibi ben aslında zaten oradayken notunu vermişim bu motorun, cidden beğenmişim. Bu arada Fabio uzaklaştığında Luigi amca yanıma böyle pıtı pıtı gelip bana diyor ki Fabio eğer hızlı giderse kafasına bir tane vur, niye hızlı gidiyorsun diye. Arkada oturuyorsun, bunun avantajını kullanmalısın falan. Çok tatlı bir adamdı ya. Cidden böyle motoru falan bırakıp oturup onunla bir saat sohbet edebilirdim. Size de Fabio bu motorla vedalaşırken zorlanıyormuş gibi geldi mi? Bana öyle geldi. Ama sonuç olarak o gece vedalaştık ve ayrıldık. Hatta başka motorlar bakmaya devam ediyoruz. Bu güzelliğin adı Yamaha Midnight Star bin üç yüz. Bugün yine güzel bir gün İtalya'da ve şimdi dışarı çıkıyoruz. Arkadaşlarımızla buluşacağız. Hazırlandım. Ee, size kıyafetlerimi göstereyim. Bir yandan da yazıyorlar. dokuzda buluşacağız. beş dakika var. Gitmem zaten beş dakika sürer buluşma yerine. Hemen çıkacağız. Bir üzerimdekileri gösteriyorum size. Yakınlaşalım. Böyle bir tane crop giydim arkadaşlar. Üzerine şunu aldım çünkü bizim olduğumuz bölge şu an biraz soğuk ama gideceğimiz bölge bayağı sıcak görünüyor. Şöyle ayağa kalkayım. Bunu giydim ama bu sefer ütüledim. Annem o yüzden ütüle diyemeyecek. Gerçi oturunca bile kırışmış hemen. Şu kırmızı çantamı alacağım.
Ee, ve böyle bir tane taç taktım. Ee, nereye gidiyoruz ondan da bahsedeyim. Deniz kenarı olduğu için bayağı bir sıcak. Az önce meteorolojiyi kontrol ettim. yirmi altı derece diyor ki Pescara o tarafa gideceğiz. Ee, güzel şehirler böyle deniz kenarında. Birkaç tane işimiz var. Onları hallederiz. Bir yemek yeriz. Biraz da takılır döneriz diye düşünüyorum. Çıkalım. Son dört dakika. Bu arada bu saatin bir hikayesi var. Daha sonra size anlatacağım. Unutmazsam bu videoda, unutursam bir shorts olarak anlatacağım. Luna! Vedalaşalım mı anneciğim? Uyuyordu, uyandı minik. Pişt. Pişt, pişt. Akşama görüşürüz. Süperstrada eğer yolculuk yapıyorsam en sevdiğim şey gerçekten buralarda durup bir şeyler almak, atıştırmalık. Bu arada bu atıştırmalık arasında gezerken gözümüze bir de kazı kazan çarptı. Çarptı yani. Aldık, denedik. Neyse bilet parasını çıkarttı en azından diyorum.
quarantaquattro, eccolo qua, eh. venti euro, lo sapevo, risolto sul biglietto.
Quaranta solamente. Sonunda motor garaja ulaştık. Bu arada içerisi gerçekten çok harikaydı. Kardeşim gibi o da böyle küçükken kullandığı arabaları falan koymuş. Oyuncak arabaların nedense erkekler böyle bir garaj açtıklarında ya da galeri açtıklarında galiba ofislerinde görmeyi seviyorlar.
Eh, poi ci ho messo tutto quello che ci vuole
Pronto?
Sì.
per usarla. A volte
Vai sopra?
È, è quello che c'aveva Harley quando io ho rifatto il motore, che però i pezzi l'ho presi da loro, cioè io sono amici proprio, capito?
va bene, tu ci stai preciso.
Però considera che io ci dovrei viaggiare due.
È così alta e c'ha, se non erro,
Amore.
E qua mi sa, no? Franchi.
Mi piace.
C'è un altro euro.
Look at me sometimes like all you want to do is run.
Alluminio. Qua ce n'è due. Poi io voglio prima.
Hear me out, hear me out. Sono
No, non so se era piccolino.
things you Perché non trova questa venire ora?
Perché questa venire?
Pochino qua, pelle di cigna.
There are the things I want to know.
Poi, ala. Eve geldik. Size günün raporunu vereyim istiyorum. Aslında arkadaşımızın görmek istediği bir motor vardı ama gitmişken oradaki hazır bulunan birkaç motor daha gördük. Ee, ve aslında böyle motor için dışarı çıktığımızda şunu fark ettim. Çok fazla insanla tanışıyoruz, çok fazla insanla muhabbet ediyoruz. Hatta arkadaş oluyoruz. Ee, güzel bir şey bu anlamda. Her böyle motor serüveni, artık ben serüven olarak bakmaya <laughs> başladım bu işe. Bizi başka bir yere sürüklüyor. Sonra da bir öğlen yemeği yedik biraz. Etrafta dolandık, çok değil. Çünkü git gel totalde altı yüz kilometre falan yapmışız. Cidden bir süre sonra yoruluyorsunuz. Yüzümden de belli oluyordur. Ee, o yüzden hani çok fazla dolanmadan dönmeyi tercih ettik. Burada da bir l'aperitivo yaptık gelince. Pamuğun da Bu pamuğu beğenmiyorum. Neyse bitireyim, yenisini alacağım. Şu çizgili kısım sanki yüzümü çiziyor gibi geliyor. Ee, neyse sonra işte evimize geldik. Saat şu an sekize doğru geliyor. Akşam yemeği Fabio'ya hazırlayacağım. Ben hiç aç değilim. Öğlen deliler gibi yediğimi düşünüyorum. Çok fazla geldi hatta bana. Ee, size şeyi anlatacaktım. Saatle ilgili bir şey anlatırım demiştim. Onu unutmadan anlatayım. Saatimi yaklaşık iki buçuk ay önce falan pilini değiştirmek için bir saatçiye götürdüm. Sonra e, saatçi pilini değiştirirken nasıl olduysa o akrep yelkovan kısmı var ya, onu düşürdü. Kırdı. Öyle olunca bize dedi ki bu akrep yelkovan yerine konsun. Verdik. Ee, üzerinden iki hafta üç hafta geçti. Böyle biz arıyoruz. Hala yapılmadı, hala yapılmadı diyor. Neyse sonunda yapılmış. Gitti kaldık. Bu sefer orijinal e, şey koymamışlar. Görnisyonu da problem varmış. Onu orijinal koymamışlar. Tabii ben bakınca gördüm. Çünkü orijinali beyaz. Bu böyle sarımsıydı. Dedim ki bu orijinal değil. Hayır orijinal falan dedi. Tamam okey dedik, aldık. Başka bir saatçiye verdik. <laughs> Sonra o saatçi de güya bir hafta sonra veririz dedi ama nasıl ne hikmetse yani iki aydan fazla durdu galiba onda da. Artık böyle sürekli orayı da aramaktan yorulmuştum ki e, işi bitti gelip alabilirsiniz dediler. Ama ben de ne sevinç saatime kavuşacağım diye. Bu arada çok da sinirliyim aynı zamanda. Çünkü o kadar süre saatim niye bir e, saatçi merkezinde duruyor? Ne koşulda duruyor bilmiyorum. Çok sinirlendim. Çünkü mesela Türkiye'de de böyle işlerim oluyordu. En fazla iki gün bekliyordum. Ya buradan şunu diyeceğim size. Hani İtalya'da işler yavaş diyoruz, bürokrasi yavaş diyorum ya ben sürekli ve İtalya'da yaşayan diğer Türkler. Cidden normal işler de çok yavaş. Yani sadece böyle bürokratik işleriniz değil, diğer işler de çok yavaş. İtalyanlar çalışmayı sevmiyor. Bu arada şu çıkan şeyi görüyorsunuz değil mi? İşte rimeli bu yüzden sevmiyorum. Neyse hızlıca çıkartayım. Daha aşağı ineceğim, Fabio'ya yemek hazırlayacağım.
Michelangelo? Guardato tutto, si legge?
Bu uzun sürecin nasıl biteceğini ben de merak ediyordum. Hangi motoru aldık derseniz. Evet, bu güzelliği aldık. Luigi amcamızın motoru. Guarda chi ha comprato la moto.
No, no, vai. Sei contento?
Oh.
Sono contenta però. Hai l'ha comprato ancora non sei sicura.
No, I, I can, I can, it's too much big.
Come si fa, amore?
Boh.
Bu benim Amerikan kaskım arkadaşlar. Gözlüklü falan değişik bir şey. Şimdi takacağım ilk defa. Böyle bayağı kaskım falan oldu.
È, è, è piccolo per te.
È piccola per me. O dovrebbe essere già così forse.
È big test. Not your family.
Ah, they like my sister but allora avete comprato? Ho detto di sì. Anche il giorno del compleanno di Khan.
Mm.
Quindi non possiamo mai dimenticare che giorno abbiamo comprato, amore.
Troppo stretto, no?
Stretto. Aspetta.
Yes, I put this.
Ah, mi piace, ma torto, un po' storto. Devo essere così, mi sa. Ok. Questo è un spettacolo però con occhiali. Mi piace tantissimo. Luigi è stato bravo con noi, o no, amore?
Mm.
Un po' complicato. Bye bye.
Be more stretto.
Più?
Non bello. <laughs> Show me.
Ok.
It's It's a bit graffiato this land.
Come ti piace? Ma va bene. Ma possiamo chiudere?
No need. Don't
Voglio solo per vedere come mi sta.
Okay,
Chiudo? Chiudo?
It's, I didn't put straight, so will not stay. You make fall down, eh?
Mm.
Will be like this.
Ah, ok, sarà così. Ah, mi piace. Possiamo mettere sopra adesso. <laughs> Quanto mi piace, amore, è troppo bellissimo.